Tebrik ederim dostum. Yavuz Sultan Selim Han'ın ders kitaplarında yüzde yüz ezberletilmesi lazım gelen bir şey. İhtilaf ve tefrika, ayrılık, felaket. Cenab-ı Hak, Peygamber Efendimiz, Cenab-ı Hakk'ın nusreti, zaferi birlik ve beraberliktedir, yardımı. Birlik ve beraberliktedir. Azabı ayrılıktadır. Eğer bir ve birlik beraber olursa dünyada kimse ona mani olamaz. Canlı yapmıyorsun değil mi? Hiç kimse ona o, o galebe gelemez Müslümana. Müslüman bir olursa ona hiç kimsenin galip gelmesinin imkan ve ihtimali yok. Milletim de ihtilafı tefrika endişesi. O endişe kuşe-i kabrimde hatta bir karar eyler beni. Kabir köşemde bile beni rahatsız eder. İttihad oldu hücumu hasmı def'e çaremiz. Hasmın hücumunu def etmeye tek çaremiz ittihat, birlik, beraberlik. İttifak etmezse millet dağdar eyler beni. Eğer millet ittifak etmezse, birlik, beraberlik içerisinde olmazsa ben huzur bulmam. Birlik ve beraberliği en iyi sembolize eden sultandır, padişahtır. Bunu alimler bile anlamadı diyorlar. Hindistan'a sefer edeceği zaman Timur'un intikamını mı alacak zannettiler diyor. Halbuki onun bütün şeyi dünya Müslümanlarını bir ve beraber kılmaktı. Müslümanlar bir ve beraber olursa ona hiç kimse şey sağlayamazdı. Mustafa abiydi değil Mustafa abi? Evet. Gece yarısı çağırıyor devlet adamlarını böyle huzuruna. Gece yarısı sadrazamı gel. Gece iki, Allah Allah. Lan ne yapacak beni gece ikide? Şöyle yakın gel yanıma abine, uzak duruyorsun. Osman abi gelsene şöyle. <laughs> Ya gece ikide ne bu? Gece ikide beni niye çağırıyorsun başkanım buraya böyle? Bak Mustafa. <laughs> Tabii adam böyle gece bir, iki çağrılınca hatta bir gün normal bir divanda demiş ki Piri Mehmet Paşa, sultanım farkındayım, eninde sonunda beni öldürteceksin demiş. <laughs> Ya bir an önce öldürsen de kurtulayım bu azaptan. Hani Süleyman da epeyce bir gülüyor, vallahi benim dahi muradım odur diyor. <laughs> Fakat yerine geçirecek adam bulamıyorum diyor. Bir adam bulsam seni hemen götüreceğim de <laughs> fakat adam yok. Gece ikide çağırmış bir gün. Diyor ki onlara, duydum ki diyor, bu Avrupa'da bir takım gönül açıcı ülkeler varmış. Zengin, güzellik, böyle o, gönüller açılıyor. Fakat bunların başında din düşmanları varmış. Benim zamanı saltanatımda Allah düşmanının, peygamber düşmanının böyle tahta oturup hüküm vermesi layık mıdır? <laughs> Hepsinin işini bitirmek hatırıma geldi. <laughs> Hazırlığın var mı diyor, herif titriyor tabii. Hep sadece sizin emriniz olur diyor. Ordumuz her zaman hazırdır. O zaman diyor hazırla yola çıkalım.
O sefer rüyasını anlatsana hocam.
Duydum ki he?
Sefer diyor ya Hasan Can, rüya bize e, şey oldu hani bize gelmedi mi hala?
Evet. Aa, evet ya. O da, o da, o da olursak sabah olur.
Onu anlat.
O kadar vaktin var mı dostum?
Onu anlat. O önemli.
<laughs> Ondan sonra seferi ahiret oluyor. Selim Han'ın Avrupa seferi nereye olduğu belli değil. Nerede duracağı da belli değil. Nereye gideceği de belli değil. Ama o benim zamanımda din düşmanı, ben Resulullah Efendimizin huzuruna nasıl giderim diyor. Nasıl hesap veririm diyor. İslam, İslam'ın vakarını, şeyini bütün dünyaya duyurmak arzusu. Hasan Can'a dermiş ki bazen, bizim ecdadımız Cenab-ı Hak tarafından bir yere sefere memur edilmedikçe yola çıkmazlardı. Hep sanki Cenab-ı Hak tarafından bir tek biz ondan istifade edemedik dermiş. Böyle üzülür. Biz istifade edemedik. Benim ecdadım hep böyleydi. Cenab-ı Hak tarafından sefere memur edildikçe çıkarlardı. Böyle söylermiş zaman zaman. Hasan Can da çok büyük bir alim, çok sevdiği bir kimse. Geceleri hep sohbet ediyor onunla. Bir gece gelmemiş sohbete. Sabahleyin diyor ki, geç gelmiş, gece kitap okurlarmış, o ona kitap okurmuş. Gecenin üçte biri kitap okuyor, üçte biri devlet işlerine bakıyor, üçte birinde de uyurmuş. Üç saat falan uyurdu diyorlar Selim Han için. Tabii sabah gelince dün gece gözükmedin, neredeydin diyor. O da sultanım diyor, insanlık icabı bir, iki üç gecedir uykusuz kalınca uyuyakalmışım, ağırlık çöktü, bir hafif rahatsızlık da vardı diyor. Yani uyudun öyle mi bütün gece diyor. <laughs> Uyudum sultanım diyor. Öyleyse diyor bir rüya görmüşsündür, anlat diyor. Allah Allah, düşünüyor, görmemiş. Görmedim sultanım. Olur mu canım diyor, bütün gece uyuyup da rüya görünmez mi falan. Hele anlat. Düşünüyor adam, hani ne gördüm? Yok bir şey yok. Allah Allah. Bir abdestsiz miydin diyor. Abdestliydim sultanım diyor. Nasıl abdestsiz olurum? E, yatsıyı mı kılmadan yattın diyor. Kıldım sultanım diyor. E, anlatsana canım diyor. Ne diyor çekiniyor. Allah Allah. Adam yine yok. Bir hayvan gibi uyursun. Çık dışarı <laughs> diyor. Bunu çıkartıyor odadan abi. Şimdi o da üzülmüş. Neyse gündüz, gündüz iş icabı unutmuş tabii. Böyle ikindi vakti sarayın bir köşesinde dört tane en ağa denilen adamlar böyle hararetli konuşuyor. Kapıcıbaşı, Çuhadar Ağa, Rikaptar Ağa, bunlar sarayın en nüfuzlu, ya bugün kurmay subayları, en yüksek kurmay subay mertebesinde adamlar. Şimdi bu gelince susuyorlar. Birisi gözyaşlarıyla bir şey anlatıyor. Ya ne anlatıyorsunuz diyor Hasan Can. Vallahi bu kapıcıbaşı Hasan abi rüya görmüş diyorlar. Allah Allah, rüya deyince sabah olay aklına geliyor. Hele ne gördün anlat bakalım diyor. Ona bu ısrar ediyor. Diyor ki dün gece rüyamda diyor sarayın dış avlusu şiddetli çalındı. Çok şiddetli. Kalktım hemen rüyamda, abdest aldım, kapıyı açtım.
Ne göreyim? Derya misali asker. Önde dört nurani zat. Birinin elinde Peygamber Efendimizin sancağı şerifi, ben Hazreti Ali'yim, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman. Selim Han'a e, Resulullah Efendimiz'den selam getirdik. Hizmetini bekliyor. Bunu duyunca Hasan Can, Kapıcıbaşı Hasan Ağa'yı tuttuğu gibi Selim Han'ın huzuruna getiriyor. Sultanım, bu Hasan kulumuz görmediyse de Kapıcıbaşı Hasan Ağa kulumuz bir rüya görmüşler. Müsaade ederseniz anlasın. Selim Han anlat bakalım diyor ve adam anlatıyor gözyaşlarıyla. Selim Han da gözyaşlarıyla dinliyor. Sonunda diyor ki ya Hasan Can, biz sana demez miyiz ki bizim ecdadımız Cenab-ı Hak tarafından bir yere sefere memur edilmedikçe yola çıkmazdı. Biz dahi öyleyizdir. Şimdi zafer davullarımız çalınsın. Yani bu Osmanlı öyle kendiliğinden iş yapan bir şey değil, biri değil. Bilinmiyor. Bunlar tabii anlatılmıyor da, öğretilmiyor da Mustafa abi. Ancak öyle. Bazen düşünürdüm neden bu davet? Bu davet. Kayı kitabım vardı. Onu yazarken çözdüm abi. bin dört yüz doksan beş doksan altı Ümit Burnu keşfediliyor. Orada e, şeyler e, Portekiz donanması artık şeye geliyor.
Portekiz.
Aden önüne, Hint sularına. Orada bakıyorlar ya burası çok zengin bir bölge, bakir bir bölge ve savunmasız. İlk sene geliyorlar, onlarla gayet güzel alışveriş yapıyorlar. İki sene sonra tekrar geliyorlar, parasını alıyorlar, alışveriş yapıyorlar. Bu arada da takip ediyorlar, güçleri yok. Üçüncü gelişlerinde bütün malları alıyorlar, bir kuruş vermiyorlar. Bunlar itiraz edince on on beş bin kişiyi gemilere alıyorlar, kollarını ve burunlarını kesiyorlar, atıyorlar şeye. Tabii büyük bir korku. Hemen Memlük Sultanı'na müracaat ediyor insanlar. Bu zulmü bizden kaldırsınlar. Memlük Sultanı Papa'ya yazıyor, Kanso Gavri. Diyor ki bütün kiliseleri yakarım, yıkarım, bu zulmü durdurun. Papa Frans şeye, İspanya kralına, İspanya kralı Portekiz kralına, Portekiz kralı da Papa'ya şeye, e, kaptana haber gönderiyor. Kaptanı Derya'ya bu zulmü durdur. Kaptanı Derya gülüyor. Bunlar mı yapacak diyor. Bunlar mı? Altın üstüne getiririm diyor. Gelecek sene Kızıldeniz'e girerim, bunların peygamberlerini kabrinden çıkartırım. Ve Avrupa'da gezdiririm. Şeyini, kemiklerini. Böyle bir tehdit edici bir şey. Adam gülüyor. Ve ertesi sene gerçekten Kızıldeniz'e giriyorlar ve Cidde'yi bombalıyorlar.
Şimdi o zaman hani bir şeyin manevi işareti, maddi yönünü görüyorsunuz. Peygamber Efendimizin şeyi dahi tehlikede, Selim Han'ı hizmetine davet ederiz. Hatta Selim Han orayı ilk aldığında Portekiz donanması yine bir gelmiş oraya doğru. Uzun menzilli toplar yok. Osmanlı topları bunu bir şeye alıp toplar gümbürdemeye başlayınca ya burası kimin eline geçti diyorlar. Osmanlı aldığı zaman. Selim Han çok cihangir, gerçekten çok farklı bir insandı yani. Bambaşka bir Osmanlı padişahları içerisinde çok özel yeri olan bir şahsiyettir. Çok sadedir. Çok enteresan bir yönü vardır. Çok sadedir. Daha Süleyman'a bile Süleyman böyle şatafatla gelmiş de odasına, Süleyman anan ne giysin anan diyor yani öylesine
Ki anana giyecek bir şey.
Vay.
onu huzurundan kovuyor. Bu ne şatafat, bu ne şey.
Güzel sözmüş.
Anana giyecek bir şey bırakmaz.
<laughs> Ya, şeye Mısır seferine giderken defterdara ya diyor Topkapı Sarayı'nın önünde, Sarayburnu'nun önünde şöyle bir güzel bir gölgelik bir yer olsa da dinlensek aşağı indiğinde, geldiğinde bir bakıyor bir kasır yapılmış. Abi kasır yapılmış, kasır da kasır yani, köşk, mükemmel bir şey. Selim Han'ı şimdi gezdiriyorlar. Çok da seri konuşurdu diyorlar Selim Han'ı, böyle çok seri konuşurmuş. Bunu kaça yapılmıştır, neye yapılmıştır? Ben bir gölgelik, güneşten korunmak için gölgelik istemiştim. Bu kaç paradır? Bunun sonunda şunun kellesini alın gelebilir abi. Yani böyle hızlı ki ne zaman ne geleceği belli değil. Defterdar bakıyor, iş tehlike. Efendim bu diyor bendenizin devletine hediyesidir diyor. <laughs> Makbulümdür diyor, kendisinden alınsın mallarından. Mallarından alınsın, makbulümdür diyor. <laughs> Böyle de böyle devlet malını israf şeyini hiç katlanamaz bir şeydir. Ben bu camiye gelince biraz onu da şey derim böyle hani şeyden uzak, süslemeden uzak, şeyden uzak.
Çok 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 belli ama çok çok belli.
Çok böyle bir e, özellik şeydir. Birliği, bütünlüğü iç içe alan, hani şeylik yok, bölünme yok, bilmem ne yok.
Bölüntü yok. Bölünme.
Sanki hep onun şeyini vurgulamış gibi görürüm. Abi enteresan.
Kemal Paşazade de gider hocam şimdi.
He?
Mısır seferi açılmışken bir Kemal Paşazade gider yani.
Bir Kemal Paşazade de gider değil mi ya?
Evet.
Yani üzüntü verici bir şey tabii. Kemal Paşazade ile Kemal Mısır'da bir buçuk sene kalmış. Mısır'ı fethediyor, bir buçuk sene kalıyor. Yani artık teşkilatı bilmem ne, memleketin mi yok, evin mi yok, yurdun mu yok? Yani
Mısır'da koskoca bir yurt ama hocam ya.
Mısır da öyle yurt ama burası da İstanbul. Hani yani gitmişsin çoluk çocuk millet orada, Selim Han orada, millet orada. Bu sabah Kemal Paşazade geliyor.
Kim Kemal Paşazade hocam?
Kemal Paşazade de hocası, Tokatlı.
Burada yatıyor.
Çok büyük bir alim.
Edirne Kapı'da yatıyor. Çok büyük bir alim. Müftü-i Sakaleyn denir. İnsanlara ve cinnilere fetva veren bir alimdir. Osmanlı'nın en büyük alimlerinden bir tanesidir. Çok kıymetli birisi. Selim Han çok sever onu. Böyle hep onunla at başı beraber gider, sohbet eder, gelir.
Şeyhülislam aynı zamanda değil mi?
Şeyhülislam. <clears throat> Ona memlekette ne var ne yok diyor. Yanına gelmiş Mısır'da. Ortalık nasıl diyor. Böyle bir konuşuyor. O da diyor ki gelirken bir çeşme başından geçiyordum. Üç asker diyor şarkı söylüyordu diyor. Ne diyorlardı diyor. Nemiz kaldı bizim mülkü Arap'ta. Nice bir dururuz Şam-ı Halep'te. Cihan halkı bütün Ayşi Turap'ta. Gel ahi gidelim Rum illerine diyorlardı diyor. Ya artık bu Arap'ta, Acem'de ne işimiz kaldı? Senin adalet idaren altında bütün dünya asude, rahat, ferah. Gel ey kardeş gidelim Rum illerine. Osmanlı'da bu tarafa Rum diye ifade ederler. Selim Han düşünüyor biraz, gidelim öyleyse diyor. Ondan sonra hazırlıklar başlıyor öyle beraber. Hatta yola çıkınca bir ara diyor ki, senin hocan diyor Molla Lütfi'yi niye öldürdüler diyor. Bunun hocasıydı Kemal Paşazade'nin. İkinci Bayezid döneminde öldürülmüştü babası döneminde. Vallahi benim hocam diyor bazen aynalı laflar söylerdi diyor. Yani sağda sola da çekilir. Gammazladılar padişahı diyor. Bazen yanlış anlaşılır bazı sözler. Gammazladılar, ölümüne sebep oldular. Sizin namazınız namaz mı diyor. Sizin namazınız yatıp doğrulmaktır diyor. Namaz Hazreti Ali Efendimizin namazı. Ayağına ok saplandı, dokunamıyorlar. Bu uyuşturma yok, bir şey yok. Çıkartacaklar, el bile sürmek mümkün değil, kemiğe girmiş, topuk kemiğine. Namaz vakti giriyor. Diyor ki ben namaza duruyorum, siz o zaman çıkartın. Abi namaza duruyor, selam veriyor, namazını kılıyor, dört rekat, selam veriyor. Çıkarttınız mı diyor. Çıkartmışlar ve sarmışlar. Dünyadan çıkıyor başka bir alemde. Namaz budur. E şimdi senin namazın namaz değil. Yat kalk dediğin zaman tersine bir şey. Herkes biz yatıp kalkıyor muyuz? Namaz kılmayalım mı? Böyle değişik sözleri var. Gammazladılar diyor. Sen diyor böyle aynalı sözler söylemez misin diyor. Selim Han Kemal Paşazade. Sultanım diyor biz geçen gün sıramızı savdık, sıra sizde diyor. <laughs> O şiir senindi değil mi diyor. Bize yutturma yani. Üç tane Yeniçeri şarkı söylüyordu falan, yutturma bize.
<laughs>
<laughs> Sohbet ederek gelirken yağmurlar yağmış. Atının ayağı bir şeye giriyor, çukura. Kemal Paşazade'nin at ayağını çekince Selim Han'ın kaftanı çamur içinde kalıyor.
Eyvah.
Tabii hoca üzülüyor şimdi, padişah kaftan çamur içinde. Anlıyor, şöyle bakıyor, üzülmeyin hocam. Alimin atının ayağından sıçrayan çamur bizim için bir şereftir. Öldüğümde bu çamurlu kaftanı üzerime örsünler diyor ve görevlilere veriyor. beş yüz yirmi senedir Selim Han'ın sandukasının üzerindeydi o kaftan. Ben böyle talebeye, talebeleri getirirdim buraya. Burada ben yaklaşık bir on iki sene falan oturdum Darüşşifaka'da yakın.
Oturdum. Getirirdim, gezdirirdim. Burası bir mektep, medrese. Hocanın kıymetini, ilmin değerini anlatan. Yani bizim türbelerimiz bile bir mekteptir, bir medresedir. Oranın bir şeyi vardır. Selim Han'ın medresesi de eğitimin, ilmin, hocanın kıymetini gösteren bir eğitim yuvasıdır. Burayı böyle görün falan diye anlatırdım. Abi bin kaçtı? Ee, iki bin kaçlı yıllar? Dörtlü beşli yıllar.
O civarlar.
Ya talebeleri getiriyorum, şey yok, sanduka yok. O şey orada yok. Kaftan. E, kaftan yok. Ondan sonra biri iki olmayınca, hani önceden dediler işte tamir oluyor. Ama o senelerde de Tayyip Bey iki yılda koskoca camiyi tamir ettiriyor. Yani her taraf tamir, o ortalık. Bizim kaftan ortada yok. İki üç sene. Ben iki bin sekizde başladım. Nerede bu kaftan? Bulun bu kaftanı yerine koyun kardeşim. Kaç sene geçti falan böyle. Sine beşte de programa başladım. Osman abi masayı da yumrukluyorum, tamam mı? Ama bizim kaftan çıkmıyor. Haber de yok. Allah Allah. Biraz daha şiddeti arttırdım. Aradan gazeteci, efendim işte bu kaftan şöyle oluyor, böyle oluyor. Kaftan hazırlanıyor. Kaftan, kaftan için yeni bir müze yapılıyor. Lan ne müzesi yapıyorsun? Selim Han'ın vasiyeti var. Kaftan beş yüz sene burada durmuş. Ne müzesi yapıyorsun? Getir yerine koy kardeşim. Sene iki bin beşte Serdar Tuncer'le Bursa'da program yapıyorum. Hocam ne oldu kaftan dedi. Vallahi kaftanın akıbetinden korkuyorum. Muhtemelen FETÖ'ye kaçırdılar dedi. Ve bu adam gelirse halife olarak gelecek, kaftanı giyecek. İntikam alacaklar. O şeyi kaftanı ona giydirecek ve halife ilan edecekler. iki bin on altıda bunu Bursa'da bin beş yüz kişilik bir salonda söyledim. Yıkıldı tabii ortalık. Gerçekten ondan sonra kaftan kaçırırken havalanında yakalandı. sekiz on senedir kaftanı buradan almışlar. Fakat kaçıramamışlar. Duruyor, kaçıracaklar. Dikkat edin, on beş Temmuz'da darbe. Darbe on beş Temmuz iki bin on altı.
Bugün yani hocam.
Evet.
<laughs> on beş Temmuz oldu herhalde bugün. <laughs>
Aradan bir ay sonra yirmi altı Temmuz, ya Ağustos, yirmi dört Ağustos Mercidabık Savaşı. Selim Han'ın hilafeti aldığı savaş. Bir ay sonra FETÖ buraya gelecekti yirmi dört Ağustos'ta. Kaftanı giyecekti ve halife ilan edilecekti tam beş yüzüncü yıl. beş yüzüncü yılda halife ilan edilecek ve o kaftanı giyecek bir Hristiyan halifesi ortaya çıkacak. Ama yirmi dört Temmuz'da Tayyip Bey burayı açtı ve kaftanı yerine koydu.
Barış Fırat Kalkanı operasyonu da başladı aynı gün.
Opar, evet, aynı günde operasyon başladı şeye, Suriye'ye operasyon başladı aynı gün.
Operasyon da başladı. Suriye'ye operasyon başladı.